Bir arkadaşımızın yanına iniyoruz şimdi hep beraber. Evet, bu katta kim varmış? Muhammed, ne haber? Sen orada kum yapacaksın, sonra ben mi süpüreceğim? Sen başımıza bela olmaya mı geldin oğlum? Üçüncü çarpı ne zaman?
Alp Kırşan'ı düşünsene, Taksim'de göbeğde elde damacanası.
Ondan geri saysak. 10, 9, 1, 0, 0, 0. Başardım! Ben bu işi biliyorum. Muhtacım sözlerine diye. Beyler hoş geldiniz. Yanımızda Metin, Allah Metin var. Metin ne yapıyorsun? Yanımızda Kasım Bey var. Kasım Bey Levent'ten katılıyor yarışmaya. Kendisi çok güzel araç ayarlıyor. Harika havalanlarında kalıyoruz. Ben yaparım diyen var mı?
Titretme.
Ha, hayvanlık bende. Bence de bitirelim. Hadi bitti. Toplu sünnetlerde ben varım. Çaktırma esas olan. Doktor var mı? Doktor? Doktor! Çok sağ ol. Çok sağ ol. Allah geliyor.
Şimdi o zeytini al. Oradan.
Yardım eden yok mu?
Şartlar çok zor burada. Merkez.